Merhaba arkadaşlar. Burası Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde. Burada dört tane yan yana dört evler var. Her birinin fiyatı bir milyon yüz bin T L. Her birinin fiyatı bir milyon yüz bin T L. Her birinin kendine ait bahçesi var. Girişleri müstakil. Biraz bahçeyi gösterelim. Bunun bahçesini gösterelim. Bir de arkadakinin bahçesini gösterelim. Yerler doğal taşlarla yapılmış. Yerler doğal taşlarla yapılmış. Kayma, işte terlikle giysen kayıp düşemesi falan herhalde onu esas almış. Bir de biraz daha doğal görünümlü olmuş değerli arkadaşlar. İki katlıdır. Evet. Evler çok büyük evler değil. Çok büyük evler değil. Ve buradan geldik. Ama tatlı, fiyatları uygun. Yani bir yüze bulvara sanırsam ikinci parselde yapılmış. Salon açık mutfak, üstte de odaları var. Çelik kapımız burada. Bu zincirde herhalde böyle salkımlar falan çıkacak. Bunun etrafında dolanacak, gidecek. Evet, gel arka bahçeyi de gösterelim. Şimdi bu ön taraftaki ev, bu duvar, bu duvar bahçeyi böyle müstakilleştirmiş ve dönelim, dönelim, komşuya gidelim. Evet, bir milyon yüz bin T L. Bu da arka tarafa gidiyor değerli arkadaşlar. Arkaya gidiyor. Arkanın bahçesi daha geniş. Arkanın bahçesi daha geniş. Evet. Bir, bir daha baştan al baba. Burayı biraz taraya taraya gelelim. Binanın dışını size göstermeye çalışıyoruz. Birazdan içinde arz edeceğiz. Bu da arkadaki ev. Arkadaki evin bahçesi daha geniş. Evet. Arkada da görüntüsünü sunalım. Akıllı ev, kamera sistemine kadar var. Dört tane ev. Bir arsa içine dört tane ev yapılmış. Her evin her evin arsa payı dörtte birdir. Her evin arsa payı dörtte bir. Buraya da bir kamelya. Zaten üstü kapalı ama burada da bir zaman geçirilir. Sevgili arkadaşlar, burayı da göstermiş olduk. Şimdi nereye gösterelim? Bu aracın olduğu yer e, bulvar. O bulvar nereye gidiyor? Yeşilkent'e gidiyor. Devlet Hastanesi'ne gidiyor. Altınkum'a gidiyor. Bulvar hemen burada. E, bura Mavişehir'e iki kilometre. Altınkum'a da muhtemelen dört kilometre var. Dolmuşlar buradan geçiyor. Dolmuşlar buradan geçiyor. Ulaşım sorunu yok. Bunu da arz etmiş olduk. Şimdi evin içini gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi evin içini arz edeceğiz, size göstereceğiz. Burası nedir? Salonla mutfak arkada. Salon burası. Salon burası. Peki bu salon Nasıl daha kullanışlı hale gelir? Yener burada. Yener de şu anda ne yapıyor? Geç babam buraya. Geç. Buraya kadar burayı açıyor. Buraya kış bahçesi yapıyor. Öndeki de öyle, bu da öyle. Biz şu anda arkadakini size sunuyoruz. Bu buraya gelecek. Bunu alıp buraya getirecek. O zaman tadından doyum olmaz. Onu söyledik ve tekrar döndük. Merdiven de böyle altta sandıklı merdiven yapmış. Hem üstte hem altta. Bura bir buçuk metre daha açılıyor. Burada da T V ünitesi. Tabi bu cam bir buçuk metre ileriye gidiyor. İskanı da almak üzere. Evet, geldik. Mutfağımızı da gösterelim. Yani yola yakın, işçiliği temiz. İki oda bizim üstümüzde var. Onun üstünde de bir oda var. Oda eğimli. Üç oda diyebiliriz. Ama orada güvercinlik yapacak arkadaşımız. Onu da söyleyeyim. İskanı almak üzere. Belki de almış. Dolayısıyla iskandan sonra o güvercinliği de yapacak. Ve burada mutfak. Mutfak çimson. İşçiliği gayet güzel. İşçiliği gayet güzeldir arkadaşımızın. bir milyon yüz bin T L. Bulvara ikinci arsada inşa edilmiş bir evdir arkadaşlar. Mutfağımızı gösterdik ve geç buraya babam. Ha, burada biraz zaman geçirelim, anlatmaya çalışalım. Değerli arkadaşlar, burası da işte bu sürgülü kapı bir buçuk metre ileriye gidiyor. Bu salona ilave edilecek. Ee, ne var? Peki kalorifer sistemi döşemiş. İşte burada bir lavabo var. Çok uzatmayalım. Evet, burada da bir lavabo var. Ve merdivenler de rahat, güzel. Merdivenlerimiz de rahat, güzel. Bu arkadaş bizim komşumuz. Ee, işini titizlikle yapan bir arkadaş. Evet, koridoru bir gösterelim. bir milyon yüz bin T L. bir milyon yüz bin T L. Arkadaşlar işte zemin üstü birinci kattayız. Korkuluklar hoşuma gitti. Efendime söyleyeyim. Bu sandıklı merdiven, hem üstte merdiven hem altta merdiven. Bura hoş bir e, atmosfer katmış. İşçiliği gayet temiz dedik. Ve gel birinci odamızı gösterelim. Bu oda bir. Oda bir değerli arkadaşlar. Elektrik aksamı, su aksamı güzel yapılmış. İzolasyon, enerji kimlik belgesi var evin. Birinci odayı göstermeye çalışıyoruz. Oda bir. Evet. Oda ikiyi gösterelim, sonra banyoyu gösterelim. Bu da oda iki. İkinci odamız.
bir milyon yüz bin T L. Biraz pazarlığı vardır muhtemelen. Bu köşede de bir şeyler olmuş. Bu alanı da böyle dolap yapmış. Güzel olmuş. Bu kablolar televizyon için. Evet, dilerseniz e, yani kaloriferin altyapısı var. Isı pompası falan. Dilerseniz yaparsınız. Dilerseniz hani bu ev hoşunuza gitti, fiyat konusunda çok işte fazla mı yüksek mi, bir ekspertiz getirip ekspertiz yapabilirsiniz. İki odayı gösterdik ve geldik. Bu da banyomuz. Ben çıkayım, sen daha rahat yaparsın. Evet. Banyoyu gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, banyomuzu da göstermeye çalıştık. Değerli arkadaşlar, şimdi altta salon, açık mutfak, bir ayak yolu vardı. Bir de çevresinde bahçesi var. Üste çıktık. Bir oda burada, biri burada. Burada da bir banyo var. Ve üste çıkıyoruz. İşte üste şimdi olay burada. Olay burada. Evet. Şimdi biraz durakla, durakla babacığım. Şimdi baktığınız zaman iki katlı bir ev. Bu kapı, burada bir depo var. Teras bırakmamış arkadaşımız. Depo olarak hukuki, e, mimari, yani yönetmenlik ne el veriyorsa e, o çizginin dışına çıkmamış. Kendi hakkını kullanmış. Yani işte teraslar biliyorsunuz, müştemilatlar hiçbiri yasal değil. Yani teraslar falan yapıyorlar. Bu diyor ki ben neyse onu yapıyorum kardeşim diyor. Hakkım hukukum neyse onu yapıyorum. Ve geldik. Dikkat edin, ben şu anda kafam değiyor, bir şeyler oluyor değil mi? Hemen burada değiyor. Bu oda cidden güzel, geniş bir oda. Ama ne yapacak bu arkadaş? Bana dedi ki güvercinlik yapacağım. Hani böyle aydınlatmalar var ya, buraları geniş yapacak, o zaman kullanışlı olur. O da ne zaman yapacak? İşte iskanı bitti. Ha, bura biraz daha geniş. Yani yapı kullanma izin belgesidir iskan. O da şu anda hak edişler, seviye tespitler olmuş. Seviye tespitleri bitti. Seviye tespitten sonra imzalanacak. İşte harçları marşları e, yatıracak. Didim'in yerlisi bir kardeşimiz, komşumuz, yıllarca tanıdığımız, sağlam, aile boyu tanıştığımız, komşu olduğumuz bir arkadaşımız. Her şeyine kefiliz bunun. Eğer hani ben güven verdiysem durum bu arkadaşlar. Burayı da arz ettik. Saygılarımla hürmetlerimi sunuyorum. İyi günler.